Rüyada ambar görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Ambar görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada ambar görmek. Ambar içinde bir şeyler bulunan yer görmek, kişinin içinde sakladığı iyi ve kötü şeylere, huy ve ahlakının güzellik veya çirkinliğine delalet eder. Ambar, yeni bir iş, yeni bir kısmettir. Ambar görmek, sikinti ve ferahlikle yorumlanır. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.